Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Adil Kılıç. Bugün size İzmir'den getirdiğimiz sakız koçu ve eşme sakızı, erkek bir yaşındaki toklumuzu ve Amasya Gököyük çiftliğinden aldığımız kura sonucu çıkan koçumuzu göstermek istiyorum. Şimdi koçlarımızı salıp onların yemini vereceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere koçlarımız çıkıyor. Bu Gököyük çiftliğinden aldığımız koç. Bafra sakızı. Arkadaki karabaş olan İzmir'den gelen büyük sakız koçumuz. Göz bebeğimiz o. Diğeri de bir yaşındaki toklumuz, erkek toklumuz, eşme sakızı olan. Koçlarımız fazla koyun aşım yaptıkları için biraz zayıf kaldılar ve şu anda özel bakımdalar. Salları falan oldukça üstün. Sadece ikisini koyuna salacağız. Çünkü en önemli şeylerden biri benim gözümde kuyruk ve sal. Bu koçumuzun da yaşı fazla yok zaten. Koç. Koç, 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 koç. Sakız koçumuzun hikayesi çok değişik ve farklı. Sakız koçumuzun ilk sahibi zaten sakız üzerine birincilikleri falan var Ahmet abinin. Biz zaten oraya gittiğimizde öyle bir şey olduğunu bilmiyorduk. Koç alıp döndüğümüzde öğrendik. YouTube üzerinden gördük. Koçlarımızın yeri biraz havasız olduğundan dolayı sanırım burunları akıntı yapmış.
Sakız koçumuzdan ayırdığımız koçluklar çok güzeller. Size zaten koyun geldiğinde oğullarını da göstereceğim. Veya yarın sürüye gittiğimde sürüde çekip göstereceğim. Veya koyunun önüne gittiğim zaman önünde çekip de gösterebilirim. O da olabilir. Koçumuz üç yaş olduğundan dolayı biraz boyu fazla aşırı büyümemiştir. Ama sakızın tüm özelliklerini taşıyor. Sakız koyun genelde et tutmaz derler. Ama kuzularının yirmi üçer kilo geldiğine biz şahit olduk. İkizliğiyle, üçüzlüğüyle her türlü sakız tercihimiz. Zaten bizim koyunumuz kırıyor şu anda. Kırma koyun yapıyor. Orijinale çevirmeyi de yöre bakımıyla düşünmüyorum. Zaten karabaşa karşı bir hastalığım var sürüde. Bu koçlarımızın yanında sürüde ikinci kuzularımızdan bıraktığımız hakiki Alman karabaşı koçluğumuz da mevcut. Yaşları küçük olduğu için, koyun aşım yapamadıkları için onları sürüye salabiliyoruz. Çünkü bu sene koyunlarımızı ikinciye yavrulatmayı düşünmüyoruz. Onu da daha sonra ilerleyen zamanlarda size göstermeyi düşünüyorum zaten. Beğeni yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, sağlıcakla. Koçlarımızın detaylarını ilerleyen zamanlarda daha net göreceksiniz.